Eğer Türkiye'de bir baba oğluyla sıfırlama ilişkilerini kısık sesle konuşuyorsa, Türkiye'de bir baba ile oğul var olan paranın nasıl taşınacağına ve nereye saklanacağına ilişkin görüşmeler yapıyorsa, bir baba ile oğlun arasındaki konuşma Türkiye'de ahlakı da, Türkiye'de siyaseti de, Türkiye'de hırsızlığı da çok açık ve net bir biçimde ortaya koyuyor. Sevgili arkadaşlar, hırsız hırsızlığını yapar. Bundan asla utanmaz. Ama asıl sorun, asıl sorun, asıl sorun hırsızların savunulmasıdır. Ya bu bir vicdan meselesinden öte bir hadise. Yasalara uymayan, kanunları çiğneyen, usulsüzlük yapan kimse, kimse onu asla kimsenin korumaması lazım. Kimsenin korumaması lazım. Eğer bunu yaparsak Türkiye'de gerçekten tüyü bitmemiş yetimin hakkını savunan insanlar oluruz. Ama ötesi lafı güzaf olur, hikaye olur. Eller kalkar, vicdanlar susar. Akladık zannedersiniz, aklandı sanılır. Ama toplum nezdinde onu aklamak mümkün değildir. Biz hukuku çok iyi biliyoruz. Ben tam altı yıl boyunca Ergenekon davalarını izleyen bir gazeteciyim. Gazeteciler Cemiyeti Başkanıyım. Orada biz hakimlerce, hakimler tarafından yapılan bütün hukuksuzlukları oradan yerimizden bağırırken buradaki meclisteki konuşmaları da çok iyi dinliyordum. Bu davanın savcısı benim diyen kişiyi de çok iyi biliyorum. O davanın savcısına nasıl araç gönderen, kimin araç gönderdiğini de siz de çok iyi biliyorsunuz. Biz o davaları başından sonuna izledik. Arkadaşlarımız altı yıl hücrelerde, altı yıl boyunca o Silivri zindanlarında tutuldu. Şimdi burada meclisteler. O arkadaşlarımızın çoluk çocuğundan ayrı kaldığı süreç ve ailelerinden ayrıldığı, ayrı kaldığı süreç sizin hukuksuzluğunuzdur. Hukuku, adaleti katleden iktidar olarak anılacaksınız. Yıllar da geçse tarihe çok önemli bir not düşüyor. Özgürlükleri yok eden, aydınları, gazetecileri hücrelerde çürüten iktidar olarak anılacaksınız yıllar da geçse. Siz fabrikaları kapatan, tarlaları kurutan, umutları karartan, yok eden, en çok cezaevi açan iktidar olarak anılacaksınız.
Bu ülkeyi seviyorsanız ekonomik milliyetçilik yapın. Bu ülkeye karşı bir duyarlılığınız varsa milliyetçiliğiniz Türkiye'nin kalkınması yolunda olsun. Eğer insanları ayrıştırarak, ötekileştirerek ve insan hak ve özgürlüklerini yok ederek olağanüstü hal koşullarında devam etmek istiyorsanız buyurun devam edin. Ama bu yol çıkmaz bir yoldur. Bütçe diyoruz. Dün burada genel başkanım açıkladı. Cumhuriyet Halk Partisi diyor ki benim belediyelerimde asgari ücret iki bin iki yüz lira. Bakalım siz ne yapacaksınız asgari ücreti? iki bin iki yüzün altına düşürebilecek misiniz? Göreceğiz sizi. iki bin iki yüz lira asgari ücret bu ülkede artık yer bulmuştur, taban bulmuştur. Benim buradan önerim şu. Tarım Bakanı gelsin, İzmir Büyükşehir Belediyesi'nde staj görsün. A K P'li belediyeler gelsin, İzmir Büyükşehir Belediyesi'nde staj görsün. Bugün Sayın, Sayın Recep Tayyip Erdoğan, A K P Genel Başkanı ne diyor? Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini en doğrusudur demiyoruz diyor. En doğrusudur demiyoruz. Günaydın. Sayın Cumhurbaşkanı ne dedi? Yüzde yirmi olan savunma sanayindeki yerli üretim yüzde altmış beşe çıkacak dedi. Ne oldu? Ne oldu? Sakarya'daki tank palet fabrikasını Katarlara sattılar. Bırakın bizim milli sanayideki payımızın artmasını, milli olan fabrikamız yabancı ellere peşkeş çekildi. Her türlü hatayı, yanlışı yap, yap. Ondan sonra vay efendim dış güçler. Çarşıya uymazsa evdeki hesap, ondan sonra vay efendim dış güçler. Fırsat deyip dört tarafa dal götür. Kitabına uydur, uydur, mal götür. Yol yaparken yolsuzluk yap, çal götür. Ondan sonra vay efendim dış güçler. Ben bu ülkeyi çok seviyorum. Çocuklarım için, torunlarımın geleceği için bu ülkenin özgür demokrasi içerisinde hakkın, hukukun, adaletin herkes için eşit olduğu bir ülkede yaşamak istiyorum. Türkiye bizim sevdamız.